Sen gidersen sesin gider Kokun gider yüzün gider Ay dolanır pusularda Tenim titrer gecem biter Sen gidersen yüzün gider Martı küser baykuş öter Senden kalan son hatıra iki damla yaşın gider Sen gidersen boyun gider, posun gider, sözün gider. Bir şey kopar yüreğimden, çatılmadık kaşın gider. Sen gidersen kim kıskanır, kim dolanır pencereme? Kimler gelir, kimler geçer çit kapılı şu hücreme? Sen gidersen sohbet gider, Adım gider, tuzum gider. Dinlediğim her şarkıda tel kırılır, sazdan düşer. Sen gidersen başkent gider. İçim üşür, ayaz üşür. İzmir'de konak meydanı, İstanbul'da taksim düşer. Sen gidersen canım gider. Adın geçer içim titrer Şu dağlanmış yüreğime Sevda denen akor düşer Sen gidersen Sen gidersen her şey biter Sen gidersen sesim düşer Sen gidersen ey sevgili Ben biterim Şiir biter